Çok fazla bir şey yoktur bence. Deneriz. Buraya da yatak atalım. Orada bir ev var. Şurada bir erimiş base var galiba. Şurayı alamam şimdi. Oo, bakalım. Fırınları bile var. Aa bak, fırın koyacaktık, unuttuk. Boş. Boş. Boş gibi. Boş sayılır. What? What? Bu ciddi mi? Oğlum ne oluyor? Pek mermisi. Allah Allah. Bu neydi şimdi? Güzel, işimize gelir de. Tam gideceğimiz yönde kocaman bir base var. Onu nasıl atlatabiliriz acaba? Tezgah ikiyi basalım. Şunu, şunu, şunu ve şunu. Ne istiyor tam bilmiyorum ki. Kim oluyor mu? Tezgah iki. Ver abicim. Tezgah ikiyi buraya atalım bence. Yani altına sandık atalım. Tamam, evimiz hazır dostlarım. Şimdi gelelim. Sandıkları düzenleyelim. Ama sanki bir eksik varmış gibi hissettim de. Yok yok, iyi. Bunu at, bunu at. At. Bunu at. Tamam. Şimdi şu komponentleri bir yere toplayalım. Şunu da ver, şunu da ver. Burada var mı? Burada yok. Tam burada mermiler olsun. Burayı da at abicim. Bu ne böyle ya? Şunu at. Şunu at. Şunları da al buradan. Komponentleri ya kardeşler bir gidin ya. Böyle hop, burayı fulle. Tamam, silahları da buraya şöyle koy. Kardeşlerimizi buraya koy. Bunu koy, bunu koy, bunu al. Bunu da al. Sonra kit, medic çek. Dur. Düzeni oturtturalım bir. Sonra bunun yarısını bırakalım. Şunu da alalım. Şunu da alırız. Tamam. Böyle bir çıkalım dışarı. Fakat önce tezgahı iki attık. Ha, fırınlarımıza bakalım. Fırınlardaki kömürler yetersiz şu anlık. Bunlar erimiş ama kömürlerin erimesi lazım. Aa, patlayıcı mermimiz var. O evi raidlemeye gitsek mi acaba? E, altmış altı tane. Biraz da dinamit olması lazımdı. Dinamitler nerede? Burada yirmi sekiz. Silah, silah, silah. Silah, silah, silah.
Ee, dinamitlerle ve patlayıcı mermilerle bence bir gidelim ya. altmış altı. Bunda bir kapı kırıyoruz zaten. Bunu da neredeyse bir kapı kırarız. Dur sen değil. Seni bir koyayım. Şuradan bana bir susturucu ver. Sonra kalanın hepsini barut bas. Tamam, basalım ya direkt. Barut. Fulle abicim. Sonra konserve diyelim. Bakalım kaç olacak? on. on iki. on ikiye üç seçil olur. Ee, ne lazım bize? Kömür lazım. Hı. O zaman şunu ver. Halat ver. Halat. Bunu buna tak. Sonra şuradan beş tane bas abicim. Bayağı bastık. üç tane de seçilimiz oldu. Şöyle bir at buraya abicim. Sonra kardeşlerimizi de buraya at. Burada da dursun. Bence bir gidelim ya raid denemesine. Bunu al. Bunu da al. Tamam sen kal şimdilik. doksan iki tane de bundan var. Pompalımız olsaydı alırdık belki de. Neyse. Şimdilik almaya gerek yok. Ee, başka bir malzeme lazım mı? Yok. Bunlar eriye dursun. Eriyince geliriz bir daha yaparız. Peki buradan nasıl çıkacağız? Bunları da eriye birazcık koyalım o zaman. Yani neredeyse malzeme kalmadı ama. Oğlum çok sıkıntı ya böyle. Tahta yapacaktık bir de onu bak unuttuk. Bir daha diğer taraftan çıkacağım. Burası çok riskli. Ne yapacağım böyle? Ya da buraya H Q kapıyı açacağım. Diyelim bakalım. Haydi bismillah diyelim. Yani bir şeyler yaptık ama bakalım. İyi mi oldu kötü mü oldu tam ben de çözemedim. Bu tarafta da raid atan var. Şuradan bana bir, biraz daha dinamit verir misin dostum? Hop. Bir hızlı. Yanıcı tabanca mermisi. Aa pompalı verdi. Ulan keşke bombayı alsaydık. Neyse dursun bakalım. Bunu at ya. Patlayıcı mermi doldur. H Q mu lan bu? Bilmiyorum ki. Değilmiş tamam. üç seçili atıyorum direkt ben buna.
E malzeme kalmadı. Dur bakalım, deneyelim. Ana, ikisi de patlamadı. Kaç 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 kaç. Güzel. Güzel. Kapı daha. Böyle hem dinamit atalım. Hem de patlayıcı sıkalım. Tamam. Kapı daha çıkmasın be. Eğilerek de geçil... Eğilmeden geçilmiyor ya, pardon. Şunu bir canımızı fullleyelim. Kaç kaldı? yetmiş sekiz. İlla vuracak bize de ya. Lan kırıldı, tamam, fazla harcama. Ya bir kapı daha. Hem de ikili. Kıramayız ki, on beş mermi var. Ama evde kömürler eridiyse biraz daha basabiliriz. O zamana kadar tüm malzemeyi sıkalım da. Yanımızda full gezdirelim. Böyle tam şuraya. Güzel. Neredeyse aynılar. Mermi kalmamış. Güzel. Şunu da atalım. Gidelim evden bir basalım ya. Dur. Ee, hepsini niye atmadım? Zaman kaybetmemek için. Hemen bir gidelim eve. Ee, kömür eridiyse iki üç seçilda. Aa, seçildi yerine patlayıcı mermi de basamıyoruz. Ana, tezgah üç yok. Nasıl yapacağız o zaman? Bakalım. yüz elli, yüz elli dokuz. Ee, daha mı atsak karşıya mı? Hadi karşıya atıyorum iki tanesini. Bir tane bandaj basalım. Burada kükürt var, onu da alalım. Suyumu içeyim. Patlayana kadar malzemeler. Biri sönmüş bile. Hadi oğlum patla ya. Adam online oldu galiba. Kuş sesi miydi lan o, yoksa kapı açma sesi miydi? on can. üç tane atıyorum ki zaten buna da vuracak.
Sandıklar. Lütfen seçil falan ver. Ya da dinamit. Ee, çok iyi değil. Çok iyi değil ya. Bu ne oğlum, yüz altmış sekiz tane. Bunu at. At. At bunu da at, bunu da at, bunu da at. Kaç lazım bunun için? yüz otuz dokuz vurmaz ki bu. Evde bir seçil daha basmamız lazım o zaman. Bakalım bir daha canına. altmış dokuz. dört tanesi hayatta vurmaz. Hemen gidip gelelim abicim. Boşalt abicim. yüz yetmiş dört tane ne mermisi basmış adam ya. Tamam, şunlar kalsın. Alet dolabını falan kırarız. Ee, şu kardeşlerimiz var abicim. Hadi bunları da ver. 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 Sonra şuradan bunu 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 ver. Ve şuradan bunu ve bunu ver. Hortu fulle abicim. Konserveyi de fulle. Ne kadar bastıysan işte. İki tane net yeter. Bunları at abicim. Oyun niye takılıyor çözemedim. Bunu at. Bunu at. Bunu al. Yanlış şeyler atıp duruyoruz. Şöyle tekrar gidelim. Burayı kapatmadan olmuyor ama malzememiz neredeyse yok ya. Odun kasmamız lazım biraz. Tamam, onları da buluruz bir şekilde. Koş abicim, koş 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 koş. Pompalıyı da dolduralım. Fulle abicim. Bu pompalı güzeldir. altı mermi gayet iyi. Ee, o kadar mermi basmış. Acaba şey trap falan var mıdır? İnşallah yoktur ya. Trap'e koymak için falan mı bastı acaba? Neden bastı? Bir tanesini bir atalım. Kalan cana göre. otuz kırk kalırsa mecbur şunu atacağız da kalmaz yani o kadar. Bence patlar bile. Patlarsa kırılır yani. Hadi oğlum. Aynen. Bir sana aa, yapma bunu ya. Hmm. Hiç iyi olmadı. Kilit de var. Mecbur evdeki kömürlerin erimesini bekleyeceğiz. Yani başka yapacak bir şeyim var mı? Yok. Neyse bekleyelim bakalım biraz. Şu malzemeleri koyalım. Hatta o sırada da şu kükürt falan kazarız. Patlayıcı mermimiz var. Seçilimiz var. Dinamitimiz var. Ee, patlayıcı mermiyi doldur. Tamam, temiz gibi. Önce şunu kıralım. Bismillah diyelim.
Güzel. on şarjör. elli dokuz. Adama vurduk. Alet dolabı çok iyi. Ee, çok iyi malzeme var. Senin yüzünden kaç saattir uğraşıyorum. Şuradan bana odun. Bilmem ne, her şeyi ver abicim. Bayağı iyi. Kömür de bayağı var. Oh oh oh. Kapı kapı kapı. Tamam. Buraya artık malzeme sıkmamıza gerek yok. Burayı remove'larız. Şunun yetkisini temizle. Yetkilendir. Buraya bir yatak at. Ses duydum ama yanlış duydum herhalde. Gel remove at diyelim. Çok iyi abicim. Bakayım. on K'ya yakın erimiş kükürt. yirmi altı K kömür. Ee, birazcık barut falan filan. Bayağı iyi. Bizi bayağı bir idare eder bunlar. Ee, sonra sıradan diyelim. Kaynaklar. Buradan bunu fulle abicim. Şunu at. Tezgah iki veya tezgah üç de burada herhalde. Ve sandık varsa vardır. Şununla bir mermimizi tüfek mermisi yap. Güzel. dört K'da burada varmış. Koşarız abi. C-, tezgah üçümüzü atarız biz de. Bak gel remove at. Heh, buydu. Geldik. Remove diyelim. on dakika geçeli aylar oluyor. Aylar olmuyor da bayağı oldu. Bu ne oğlum, hiçbir şey yok ya. Oğlum tezgahın nerede senin? Boş mu? Oğlum boş yere adam kapı atmış lan. Vay be. Neyse.